Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere atık su arıtma tesislerinde kullanılmak üzere dizayn ettiğimiz gaz alarm sisteminden bahsedeceğiz. Çözüm ortağımız bize O2, H2S ve CH4 sensörlerine ihtiyacı olduğunu ve bunu bir kontrol sistemiyle kontrol etmek istediğini belirtmişti. Biz buna göre bir şey dizayn ettik. Atık su arıtma tesislerinde exproof ürünler, yani patlamaya dayanıklı ürünler kullanılır. Burada gördüğünüz sensörlerin hepsi exproof'tur ve patlamaya dayanıklı ürünlerdir. Biz buradaki 3 sensörümüzü gaz alarm kontrol sistemi ile kontrol ettik. Gaz alarm kontrol panelimiz hem görsel hem de işitsel alarma sahiptir. Bir dördüncü sensörü daha ilave edebilirdik. Bu gaz alarm kontrol paneline 4 sensör birden bağlanabiliyor. Sensörlerimiz de ayrıca müstakilen kullanılabilir. Bu ne demek? Siz prosesinizde H2S'i müstakil olarak da kullanabilirsiniz. 24 volt beslemesiyle yine kontak çıkışı alıp kendi flaşörünüzle bir alarm çıkış sistemi de oluşturabilirsiniz. Biz bu işi aynı zamanda anahtar teslim olarak yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tüm kablolamalarıyla birlikte çözüm ortaklarımıza gönderebiliyoruz. Şimdi burada kısa bir test yapalım bizim referans tüpümüzle, kalibrasyon yaptığımız referans tüpümüzle. Burada CH4'e birazcık gaz vereceğiz ve alarm sistemimizin nasıl çalıştığını hep birlikte gözlemlemiş olacağız. Yine aynı şekilde arkadaşlar gaz alarm kontrol panelinden ayrıca hata çıkışı da alabiliriz. Başka flaşörleri kontrol edebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.